Hı?
E, neden ayağa kalkacağım? Hani az önce sosyal medyada algı oyunları dedik ya.
Evet.
Siz hep bunu anlatıyorsunuz. Birazdan anlatacağız. Gezi olaylarıyla başlayalım istiyoruz bugün. Çünkü son bir haftadır on gündür en çok konuştuğumuz konulardan biri Osman Kavala, biliyorsunuz cezaevinde tutuklu. Ee, bir de bunun bir derneği var.
Hı hı.
Bu derneğe bir operasyon düzenlendi. Gözaltına alınanlar oldu. İşte bir kişi tutuklandı. Ama Osman Kavala kimdir diye hani merak ediyoruz ya, Gezi olaylarını kim finanse etti? Kim bu algıyı yönetti? Ben sahadaydım. O gün Gezi Parkı'ndaydım. Taksim Meydanı'ndaydım. Muhabirlik yapıyordum. O günlerde o kadar insanın oraya nasıl toplandığını, sosyal medya üzerinden nasıl oyunlar oynandığını gördük herhalde. Peki o günlerde...
Nasıl yemekler hazırlandı, nasıl pizzalar söylendi, o pizzaların faturaları nereden çıktı?
Heh. Evet, önceden planlamaydı.
Evet.
Evet, kimlere bu pizzalar gönderdi?
Hı hı.
Hepsini aslında vatandaş biliyor. İşte Osman Kavala da paraların nereden geldiğini itiraf etti. Paraların geldiği noktaları söyledi. Osman Kavala diyor ki Açık Toplum Vakfı üzerinden biz fonlandık diyor.
Evet.
Bunu mahkemede söylüyor ve Avrupa Birliği adı altında fonlandıklarını söylüyor Osman Kavala. Şimdi beşi verin arkadaşlar. Tabii Osman Kavala bu işin belli ki baş aktörlerinden biri. Bir emir geldi ve bu emri aşağısına yayması gerekiyor. Osman Kavala emretti. Kim oynadı? O tarihlerde Mehmet Ali Alabora oynadı.
Aynen.
Ee, çok ilginç. Nedense Alabora C N N International'a çıkmaya başladı. O tarihleri hatırlayın. B B C World'e çıkmaya başladı ve Türkiye'yi kötüledi.
Hı?
O hazır mı arkadaşlar? Türkiye'yi C N N International'da kötülediği bir videomuz vardı. O hazır mı Gülsüm içeride? Önce onu verelim. Bir de planlandı diyoruz ya. iki bin on birden itibaren aslında planlanmış. Onun bir görüntüsünü izleyeceğiz. Önce bir şu Mehmet Ali Alabora'yı şurada verin hatta arkadaşlar.
Tiyatro oyunundan mı?
Evet, tiyatro oyunu ve e, Ayağa Kalk İstanbul şeklinde bir de oyunları vardı.
Tiyatro oyunundan. Hı?
Bir verin arkadaşlar Mehmet Ali Alabora'yı. C N N International'a konuşuyor. Kötülediği yer kimin olduğunu biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi on dördü verin. C N N'e konuşan Alabora'ya bu hazırlıklar iki bin on bir yılında başlamış deyince hani bize diyorlar ya, ya siz yandaşsınız, yalakasınız, hadi canım diyorsunuz. iki bin on birde bunun provasını yapmışlar. on bir on bir iki bin on bir Ayağa Kalk İstanbul şeklinde. Sözde demokrasi adı altında bir darbe girişimi bu iki bin on bir. Gezi Parkı'nda bunun provasını yapıyorlar.
Evet.
Ve biliyorsunuz mi minör oyunuyla her şey yapıldı.
Hı hı. Aynen oyunuyla.
Şimdi sekizi verin arkadaşlar. Neden sekizi verin?
Ve Gezi'de kullanılan vendetta maskelerinin o gün tabii.
Her şey aynı değil mi?
Aynen.
Vendetta maskesi.
Aynen.
Şimdi kırmızılı kadın biliyorsunuz Gezi'nin simgelerinden biri. Bu ithal simgelerden biri.
Tabii.
Tamamen kurgu üzerine kurulu. Sosyal medyada bakın bu fotoğrafla Gezi olaylarına ya efendim siz burada mı gaz sıkıyorsunuz şeklinde oldu. E, dokuzu verin arkadaşlar.
Bu arada yanlış müziği çalıyorsunuz. dokuzu verin. Piyano çalan adamı getirdiler daha sonra e, Taksim Meydanı'nın ortasına.
Almanya'dan.
Almanya'dan mı geldi?
Piyanosuyla birlikte, evet.
Öyle mi?
Tabii.
Bu da ithal simgelerden biri. Çünkü biliyorsunuz ki o vakıf e, Soros her yerde bunu denemişti. Balkanlarda denemeye çalıştı. İşte Mısır'da çalıştı. Başardı darbeyi. E, yine bir ithal simge. Bir sonrakini verin arkadaşlar. on. E, buna çok gülüyordum ben. on numaraya verin. Duran adam. <laughs> E, duran adam e, şeklinde <laughs> A K M'nin önünde böyle durmuşlardı.
Zaten duruyorlar abi. <laughs> Yürüdükleri, çalıştıkları yok bunların hep.
Aslında burada çok daha bir tane daha bir, bir, bir fotoğraf daha vardı. Bir e, Anadolu insanı da bunlar ne yapıyor diye yanlarına oturup duaya başlamıştı.
<laughs> Çok güzeldi.
Öyle bir fotoğraf vardı.
Şey, yoga yoga yapıyorlar toplu.
Aynen öyle, yoga falan yapıyorlar.
O da oturmuş dua ediyor.
Aynen, o da dua ediyor ya Rab. Ne yapsın, kurban oldum, o da isteyeceği yer bir yer. Oradan istiyor, Yaradan'dan istiyor kurban olduğum.
<laughs> Evet, Gezi Parkı'nın o günlerde tabii Osman Kavala'nın ipi kimde? Avrupa'nın elinde. E, H D P'yi savunan bir Osman Kavala Soros'un elinde.
Bak o dönemdeki O dönemdeki Türker Bey e, bir çok önemli bir laf vardı. Özellikle hani içimizdeki İrlandalılar dediğimiz tipler var ya, böyle e, her yola giden orta yolcu tiplerin o zaman bir söylemi vardı.
Evet, evet.
E, o zaman Tayyip Bey Başbakan kalkıp o tepkisini ortaya koyduğu zaman, o üç beş çapulcu diye dediği zaman e, bizim içimizdeki İrlandalılar kalkıp şunu söylemişti. Ya işte e, Sayın Başbakan da çok sert gidiyor,
Sert gidiyor.
Ya.
biraz bunları anlayışla karşılamak lazım tarzında. O zaman hiç kimse şunu düşünmedi. Bu ülkenin
Aynı tipler on beş Temmuz başarılı olsaydı aynı söylemi yapacaklardı.
aynısını söyleyecekti. Bu tipler bir şeyi unuttular. Adnan Menderes bu ülkenin en kibar başbakanıydı.
Evet ya.
En kibar. Kendisini yani bir tiyatro şeklinde kurulan mahkeme salonunda hakaretler ederek yargılayan yargıça dahi beyefendi diye e, hitap eden o kadar kibar, o kibar adamı astılar.
Efendice evet.
Eğer başbakanımız ki şu andaki e, başkanımız o dönemde eğer birilerini dinlemiş olsaydı, işte biz bu gençleri de anlayarım mesajı aldık tarzında gitmiş olsaydı Gezi'de bu ülke düşmüştü.
Bugün yok. Evet.
Gezi bir darbe girişimidir ve orada o alana çıkan, ben kesinlikle o konuda da hiç affım yok. O yani o gezi şeydeki gezi sürecinde, gezi vandalizmi sürecinde oraya çıkıp birilerinin oyuncağı olan oradaki herkes de darbeye teşebbüs eden adamdır benim nazarımda. Bunun hiç Heh, ilk etapta ulan ne oluyor, manitalar var, şu bu falan, bir şenlik var, yaz ayı akşam gidelim
Üçüncü günden sonra hala orada bulunan teröristtir.
Evet, öyle gidenler vardı.
diyenler tamam. Ama üçüncü günden sonra orada duran, oradaki eylemi devam eden, o otobüsleri yakan, efendim araçları linç eden, ortalığı taş atan,
Üçüncü günden sonra orada kalan, evet, polise taş atan, molotof atan,
Üçü verseniz arkadaşlar.
onlar Gezi, yani darbeye teşebbüs eden, on beş Temmuz'daki o darbeye teşebbüs eden askerlerin ne ise benim benim nazarımda Gezi sürecinde de aynıdır onlar.
aynen öyle.
Onlar darbeye kalkıştılar.
Biliyorsunuz Gezi Parkı platformu vardı. Ne istediler?
İstedikleri altı.
Üçüncü köprü yapılmasın.
Evet, evet.
Altı madde istediler.
Değil mi? Üçüncü havalimanı yapılmasın.
Yapılmasın.
Kanal İstanbul, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan tik atarak gidiyor
Kanal İstanbul açıklanmamıştı henüz.
Aynen.
diye bir yorum vardı. Tik atıyor değil mi şu anda
Evet, evet.
Aynen.
yani? Altı madde.
Altı yok, Kanal İstanbul'da şey yapmışlardı.
Üç numara arkadaşlar. Üç.
Şeyden dolayı, göçmenle alakalı.
Açıklanmamıştı ama henüz.
Altı maddeyi istemiyoruz diye söylemişti o post bıyıklı güya gençler. O altı maddenin beşini elhamdülillah gerçekleştirdik, bir tane kaldı.
Evet.
Onu da tamamlayınca her şeyi yeni Kanal İstanbul sürecimiz tamamlanınca.
Hangisi o acaba? Kanal İstanbul. Şimdi e, diyoruz ya, bugünlerde Gezi olayları çok konuşuluyor. Mahkemedeki ifadeler çok konuşuluyor. Bakın Gezi olayları bize ekonomik olarak nasıl bir etki etmiş onu görelim. Öncesinde altı yüz kırk dört milyar lira Borsa İstanbul'un işlem hacmi vardı. Sonrasında yüzde otuz kayıpla dört yüz seksen milyar liraya düştü. Dolar T L bir yetmiş bir seksen bandından yükselişe geçti. Enflasyon altı virgül on üçtü. Son üç ayda, sonraki üç ayda sekiz virgül seksen sekize yükseldi.
Paris'te bugün ikinci e, ölü var protestolarda.
Evet.
Benzin fiyatlarına karşı protestolar var Paris'te. Duydunuz mu hiç?
Yok.
O, ya ben okudum.
Evet.
Okudum.
Almanya'da Almanya'daki Stuttgart'ta e, tren e, çalışması için yapılan yerde bizim aynı tarihte Gezi sürecinin o yaz ayında altı tane ölü vardı.
Aynen. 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 Polisin bir müdahalesi var. Evet. Polisin bir müdahalesi var. Aklın durur.
Tek bir tane dışarıdan basın kamera girip de oraya giremiyordu.
Gözünü çıkardı ya. Polis parmağını adamın gözüne sokup gözünü çıkardı.
Evet.
Ama kimse
Stuttgart'taki olay.
Şimdi
Kimse konuşmuyor.
konuşamaz onları.
bunu ekrana getirdik ki özellikle bugünlerde
Daha geçenlerde Ham Hambacher Forst diye bir olay oldu. Yine ağaç meselesi Almanya'da.
hı hı.
Yani onlarca yaralı var yani. Polis.
Gezi özellikle konuşuldu ya, ekrana getir, getirdik.